Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün bu zarif bilekliği birlikte yapacağız. Umarım keyif alırsınız. Bunun için e, gerekli malzemelerimiz on numara kum boncuk, dört numara kırmızı ve dört numara beyaz e, kristal boncuğumuz. Bunun için e, dört boncuk kum boncuk alarak başlıyoruz. Bu bir halka haline getireceğiz. Bu bizim aparat taktığımız kısım olacak. Bunu içinden geçeceğim. Bir yuvarlak haline getireceğim ve düğüm atacağım. Birkaç düğüm atın. Fazlalığını kesebilirsiniz. Düğümlü yerden başlamaktansa ben iki boncuk ilerlemeyi tercih ediyorum. Düğümlü yerden başlamamak adına. Şimdi başlangıç olarak şimdi e, bu iki aşamadan oluşan bir bileklik. İlk e, orta kısmını yapacağız. Ve bunun için de yapmamız gereken bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum ve bir kristal. Rengimiz bu şekilde. Dizimiz bu şekilde. İlk dizimiz. Bunu bulunduğumuz boncuğun tersinden geçiş yapıyoruz. Mantık genellikle e, çoğu bileklikte bu tarz yapılan bilekliklerde aynı. O yüzden e, aşina olacaksınız. Tepe noktasına geliyorum. Ortadaki beyaz kristalime ve şimdiki boncuk dizim bir kum, bir kırmızı kristal, bir kum, bir kırmızı kristal ve bir kum. İkinci e, boncuk dizim bu şekilde. Kristalimden, beyaz kristalimden geçiyorum. Elinizle çevirirseniz rahat edersiniz. Yine tepe noktası olan kum boncuğa geliyorum. Artık bu e, boncuk dizimini, iki boncuk dizimini bilekliğimizin uzunluğu yeteri kadar olana kadar devam edeceğiz.
Bir kez daha yapalım. Yine aynı şekilde bir kırmızı kristal. Dizilimimiz hep aynı olacak. Dediğim gibi bir kırmızı kristal, bir kum, bir e, beyaz kristal, bir kum ve bir kırmızı kristal alıyorum. Bu şekilde bulunduğum boncuğun tersinden giriş yapıyorum. Boncuklarımın içinden geçerek beyaz kristalime tepe noktama geliyorum. Şimdi ikinci boncuk dizilimim olan bir kum, bir kırmızı kristal, bir kum, bir kırmızı kristal, bir kum dizimi alıyorum. Yine aynı şekilde bulunduğum beyaz kristalin tersinden geçiş yapıyorum. Oldukça rahat yapabileceğiniz bir model. Çok da şık olan bir model. Bu şekilde bilekliğinizin ölçüsü olana kadar devam edin. Ben bilekliğimin uzunluğunda ördüm. Şimdi ikinci kısmımıza geçeceğiz. İkinci kısmımıza geçmeden önce üç tane kum boncuk alıyorum. Bu e, aparatımızı takacağımız diğer kısım. Diğer uç kısmı oluşturuyoruz şimdi. Bunun için üç kum aldım. Bulunduğum boncuğun tersinden battım. Burayı da aşağıdaki gibi bir yuvarlak haline getirdim. İçinden geçin, sıkı olsun, gevşemesin. Şimdi kenar tarafa e, ikinci işlemimizi, ikinci aşamamızı yapmaya başlayacağız. Bunun için içinden bir kez geçiyorum. Sıkı olması için. Şimdi yan tarafa geçiyorum. İşlemi başlatmak için kristalden bir e, kırmızı kristalden aşağı iniyorum. Aşağıya indim. Şimdi kenar taraflarını yapacağız birlikte. Kırmızıdan indim. Şu anda kırmızı kristaldeyim. E, dört tane kum boncuk alıyorum. Aldım bu dört kum boncuğu. Alttaki kırmızı kristalden geçiş yapıyorum. Kırmızı kristaldeydim. Sonraki kırmızı kristalden geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ortadaki kum boncuktan yan tarafa geçiyorum.
Ve üste çıkacağım kırmızı kristalden ve yan tarafını oluşturacağım. Normalde isterseniz bir, bir tarafını bir, bir tarafını yapabilirsiniz ama e, böyle ikisini birlikte yaparak inmek daha e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yine kristalden çıktım. dört kum boncuk alıyorum. Ve üstteki kırmızı kristalden çıkıyorum. Şimdi tekrardan kum boncukları, boncukların içinden geçerek kenar tepe noktalarını yapacağız birlikte. Gelmem gereken yer biraz önce aldığımız dört boncuğun ortası. Yani kristalden ve iki boncuktan geçin, orta noktasına gelin. O dört boncuğun. Bir tane kum boncuk alıyorum. Bazen gevşeyebiliyor. Dikkatli bir şekilde yapın. Biraz sıkıştırın. Aldığımız bu kum boncuğu tam ortaya ekliyorum. Boncukların içinden geçerek hepsinden geçmek çok daha pratik olacaktır. İlk tarafımın kenarını oluşturdum. Yine aynı şekilde diğer tarafta da e, aynısını yapacağız ve e, biraz önce yaptığımız dört boncuğun ortasına geliyorum. Boncuklarımın içinden geçerek ve buraya da bir tane kum boncuk alıp diğer kenar tepeciğini oluşturuyorum. Bu şekilde ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Yine boncuklarımın içinden geçerek bu sefer alttaki kırmızıdan yine aynı işlemi yapmak üzere kırmızıdan geçiş yapacağız. Boncuklarımın içinden geçiş yapıyorum. Elinizde çevirerek yapabilirsiniz. Daha rahat elinizde nasıl hissediyorsanız o şekilde çevirerek yapın. Şimdi olmam gereken yer aşağıdaki kırmızı kristal. Yine dört boncuk alacağım. Aldığım bu dört boncuğu aşağıdaki kırmızı kristalden geçiş yapacağım. Arı boncuktan yan tarafa geçip yukarı çıkarak diğer dört boncuğu ekleyeceğim.
Kristalden yukarı çıkıyorum. Bir kırmızı kristalden ve dört tane kum boncuğumu yine aynı şekilde buraya kırmızı kristalden geçerek ekliyorum. Bazen misina bu şekilde karışıklık çıkartabiliyor. Çok fazla dolandığı için, kıvrıştığı için dolaşma ihtimali yüksek oluyor. Dikkatli yapmanızı öneririm. Orta boncuktan geçtim. Şimdi kenarlarını oluşturmak için yeni aldığım kum boncukların ortasına geliyorum. Boncukların içinden geçerek. Tam ortasına geldim. Şimdi birer tane boncuk ekleyeceğim. Dediğim gibi bu şekilde beraber yaparak gitmek daha pratik oluyor. Ama isterseniz dediğim gibi önce bir tarafını sonra bir tarafını yaparsınız. En son tepecikleri eklersiniz ama bu sefer çok fazla dolanmış olursunuz. Bu şekilde iki aşamada bitecekken sırasıyla, yani tek tek yaparsanız yaklaşık beş kez de bitiyor sanırım. Yukarı çıkıyorum. Boncuğumu ekliyorum. Tepesine, yan tepeciğini oluşturduktan sonra yine boncuklarının içinden geçerek aşağı ineceğim ve bu işlemi tekrar edeceğim. Sonuna kadar bu işlemi devam edin. Sonuna kadar geldim arkadaşlar. Çok güzel, çok şık bir bilekliğimiz oldu. Şimdi ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra aparatlarımızı takacağız. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Boncuk numaralarını unutmayın. dört numara kristal ve on numara kum boncuk kullanıyorum. Ee, içlerinden birçok kez geçtiğimiz için boncuk numarasının büyük olması bu konuda önemli bir etken. İp aralarına sabitledim. İçinizin rahat edeceği kadar e, bu işlemi tekrar edebilirsiniz. Daha sonrasında fazlalık ipimi kesiyorum.
İsterseniz mıknatıslı kapama takabilirsiniz, isterseniz papağan takabilirsiniz. Ben bu kez papağan takmak istiyorum. Bunun için birkaç halkaya ihtiyacımız var. Küçük bir zincire, papağana ve aparata ihtiyacımız var. O da süs olsun diye zincirimizin ucuna takmak için. Şimdi daha önce başlarken yaptığımız ve e, sonrasında eklediğimiz bu tepe noktalarına halkamızı geçiş, geçiştireceğiz. Geçireceğiz. Evet, halkamızı geçirdik. Bir halka daha alıyorum. Sıkıştırma yapmaması için şimdi buraya papağanımı takacağım. Ve halkamı tekrardan sıkıştırıyorum. Papağanımı taktım. Şimdi diğer tarafa yine aynı şekilde geçiş yapıyorum. Buralara bir halka takıyorum ki direkt e, sıkıştırmasın. Bazen sıkıştırabiliyor ve güzel durmuyor. O yüzden e, bir halka taktıktan sonra aparatları takmak çok daha iyi oluyor. O yüzden ikinci halkadan malzemeleri takmayı, e, aparatları takmayı daha uygun buluyorum. Şimdi halkamıza geçiriyoruz zincirimizi. Son halkamızı da aparatımızı takmak için kullanacağız.
Ve zincirimize ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bilekliğimiz bitmiş bulunmakta. Yapacak herkese kolaylıklar dilerim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur.